Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Bali'de Kanada Başbakanı Trudeau'yu azarladı. Aksi takdirde kameraya yansıyan tartışma Endonezya'nın Bali kentinde her iki liderin de G20 zirvesine katıldığı salonda gerçekleşti. Zirvenin yapıldığı alanda karşılaştığı Kanada Başbakanı Justin Trudeau'yu azarlayan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Trudeau'yu ikili görüşmenin ana konusunu değiştirerek medyaya sızdırmakla suçladı. Xi, Trudeau'ya tercüman aracılığıyla "Tartıştığımız her şey gazeteye sızdırıldı. Bu uygun değil. Biz işleri böyle yapmıyoruz. Raporlama sistemimizde medya yok" dedi. Sözlerine devam eden Xi, "Samimiyet varsa karşılıklı saygı içinde iyi iletişim kurabiliriz. Aksi takdirde sonucu söylemek kolay olmaz" ifadesini kullandı. Trudeau, anlaşmazlıklar olsa da birlikte çalışmaları gerektiğini söyleyerek Çinli liderle ortamı yumuşatmaya çalıştı. Trudeau, hatalar olsa bile özgür, açık ve samimi diyaloğa inanıyoruz ve sahip olmaya devam edeceğiz. Aynı fikirde olmayabiliriz ancak birlikte yapıcı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz sözlerini sarf etti. Xi sözünü keserek, konuşmadan önce şartları oluşturalım ifadelerini kullandı. Gergin hali yüzünden okunan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Trudeau'ya elini uzatarak tokalaştı ve yanından ayrıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.